Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Galatasaray transfer gelişmeleriyle tekrardan karşınızdayım. Icardi ile ilgili mutlu haberi vermiştik. Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Detayları, yıllık ücreti, bonservis bedeli ve şu anda transferin ne durumda olduğunu. Bu haberimizde ise artık daha önce de haberini verdiğim bir isim Angelino arkadaşlar. Angelino ile ilgili Fabrizio Romano'nun yaptığı habere göre Galatasaray Angelino ile anlaşmış durumda. Hatta Angelino Galatasaray çok istemiş diye bir haber yaptı ve medyaya inanılmaz şekilde bu haber sükse etti, inanılmaz yankı buldu ve şu anda bütün herkes Angelino Galatasaray'a hayırlı olsun haberleri yapmaya başladı ki biz bu haberi haftalar öncesinden vermiştik. İlk Angelino haberini yirmi gün önce vermiştim. Geçen hafta yaptığım Angelino haberinin altına da uydurma haber, yalan haber gibi birçok e, yorum gelmişti. Onlara da teşekkür ediyoruz yine canı gönülden. Ancak bizi takip edip keyif alıp gerçekten bilgileniyorsanız like atıp abone olursanız bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza geçelim. Angelino ile ilgili yirmi gün önce zaten çok fazla ısınmış görüşmeler vardı. Ee, geçen haftaya kadar da bu transfer görüşmeleri sürmüştü. Geçen hafta Galatasaray zaten anlaşma noktasına kadar gelmişti Angelino ile. Çünkü Angelino kendini farklı bir artık macerada bulmak istiyordu. Galatasaray'ın artık Şampiyonlar Ligi'nde de belli seviyelere ulaşma isteğini de gördüğü için, projeye inandığı için Galatasaray'a gelmeye zaten geçen hafta da çok istekliydi. Aradaki sıkıntı şuydu: Leipzig oyuncuya para bağladığı için ve üretken, skor üreten bir oyuncu olduğu için Leipzig bir bonservis bedeli istiyordu. Kiralamaya yanaşmıyor, kiralamanın peşine satın alma opsiyonuna da yanaşmıyordu arkadaşlar. Galatasaray ilk başta kiralama formülüne gitmeye çalıştı ancak bundan olumsuz etki gelince bir bonservis bedeli vermeye razı oldu. Ancak altı milyon eurodan başladı Galatasaray. Leipzig on beş milyon eurodan başladı. Neredeyse arada dokuz milyon euroluk bir fark vardı arkadaşlar. Tabii ki buradaki e, önemli olan şey Angelino'nun duruşuydu. Angelino nasıl bir duruş sergileyecek? Galatasaray isterse, çünkü Leipzig'in eli kolu bağlanacak. Aynı bizim Marcao'da olan durum. Marcao'yu Galatasaray göndermek istemiyormuş gibi bir tavır sergilemişti. Ancak Marcao ben gitmek istiyorum diye açıklamalar yaptıktan sonra Galatasaray belki de yirmi milyon euroya satacağı oyuncuyu on iki milyon euroya göndermişti Sevilla'ya. Aynı durum şu anda Angelino'da da geçerli. Angelino Galatasaray'a gitmek istediğini hem menajerine hem kulüp yetkililerine iletmiş durumda ve Galatasaray Angelino ile şu anda iki buçuk milyon euro üzerinden dört yıllık bir anlaşma yaptı. Angelino'nun menajeriyle şu anda anlaşmalar tamamen gerçekleşti arkadaşlar. Eğer Leipzig onay verirse şu anda Galatasaray'ın oyuncusu Angelino. O kadar yakınlaştı Galatasaray'a ve Leipzig de bu durumu gördükten sonra, çünkü Angelino'nun en çok istediği kulüp şu anda Galatasaray. En iyi talip Galatasaray. En iyi teklif veren takım şu anda Galatasaray. Diğer takımlar şu anda çünkü Angelino'ya ilgisi olan takımlar kiralama formülüyle geliyorlar. Ancak bonservisiyle gelip Gerçekten ciddi bir şekilde isteyen en büyük kulüp şu anda Galatasaray arkadaşlar. Leipzig'in de biraz eli kolu bağlanmış durumda. Leipzig on beş milyon eurodan açtı kapıyı, şu anda on milyon eurolara kadar çekmiş durumda. Bu transferin ben dokuz milyon eurolara, sekiz buçuk dokuz milyon eurolara biteceğini tahmin ediyorum. Galatasaray Icardi'ye de on milyon euroluk bir bonservis vereceği için bu transferle ikisi neredeyse yirmi milyon euroya geleceği için artık daha fazla üzerine çıkma şansı yok. Bunu da kulüp yetkililerine iletmiş durumda. Icardi ile birlikte bu transfer bizi çok zora sokacak. Biz zora girmemize rağmen bu oyuncu istediğimiz için sizin için bu rakama kadar çıktık diye e, bir iletişim kuruldu, kontak kuruldu ve şu anda Fabrizio Romano'ya göre Galatasaray'a çok yakın, hatta Galatasaray'ın yeni futbolcusu olarak adlandırdı. Şu anda tam olarak netleşmedi, onu söyleyebilirim çünkü Leipzig'le sözleşmeler imzalanmadı henüz. Ancak gelirse çok net söylüyorum arkadaşlar, bu transfer gerçekleşecek. Ben yüzde doksan doksan beş dolayında bu transfere ihtimal veriyorum. Zaten Metin Öztürk de birkaç gün önce yaptığı canlı yayında şunu söylemişti. Bu sessizlik kuzuların sessizliği. O büyük dalgalardan önceki bu e, suyun yorgan çarşaf gibi olmasının sessizliği demişti. E gerçekten de bunu görüyoruz. Şu anda bombalar peş peşe patlayacak gibi duruyor. Önce Icardi bombası, sonra Angelino bombası, büyük ihtimalle sonra da Paredes bombasını dinleyeceğiz. Bombalar peş peşe patlayacak. Biz de sizlere anında iletmek için elimizden geleni yapacağız. Ancak sizlerden bir ricam var. Like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Gelişmelerden ben sizi tekrardan haberdar edeceğim.